Herkese merhaba, ben Zeynep Bayar. Bilmenizde fayda varın bugünkü bölümüne hoş geldiniz. Uzaktan çalışmaya ilişkin ilk haberimizle başlıyoruz. Covid on dokuz salgını ile kullanımı artan ve uzaktan yapılan iş görüşmeleri için tercih edilen Zoom, kendi çalışanlar için yeni bir karar aldı. Zoom'dan yapılan açıklamada hibrit çalışma modelinin çalışanlar için en etkili çalışma şekli olduğu ve yeni sistemin aşamalı olarak Eylül itibariyle uygulamaya başlayacağı bildirildi. Açıklamada herhangi bir Zoom ofisine seksen kilometre uzaklıktaki çalışanların haftada en az iki kez ofise gelmesini sağlayacak yeni sistemin şirketi daha iyi bir konuma getireceği vurgulandı. Wall Street Journal'ın iki bin yirmi ikide açıkladığı verilerde şirketin çalışanlarının yüzde yetmiş beşinin uzaktan, yüzde yirmi dördünün hibrit şekilde çalıştığı ve yalnızca yüzde birinin normal çalışma sistemini uyguladığı kaydedilmişti. Avrupa Birliği'nden gelen bir soruşturma haberiyle devam ediyoruz. Avrupa Birliği, grafik ve yazılım şirketi Adobe'un tasarım platformu Figma'yı yirmi milyar dolara satın alma girişiminin rekabet kurallarını ihlal edip etmeyeceğini belirlemek üzere soruşturma açtı. Açıklamada satın almanın etkileşimli ürün tasarım yazılımı tedariki ve dijital varlık araçlarında küresel pazarlardaki rekabeti azaltabileceğinden endişe duyulduğu kaydedildi. Komisyonun rekabet endişelerinin doğrulanıp doğrulanmayacağını belirlemek için işlemin etkinliklerine ilişkin derinlemesine bir araştırma yürüteceğine işaret edilen açıklamada bu sürecin on dört Aralık iki bin yirmi üçe kadar tamamlanacağı belirtildi. Hatırlanacağı üzere Adobe geçen yıl Figma'yı yirmi milyar dolar karşılığında satın alma teklifinde bulunmuştu. Sırada İtalya'dan ilginç bir haberimiz var. İtalya'nın altı bölgesinde başlayan ve henüz test aşamasındaki proje kapsamında alkolün etkisi altında araç kullanımını önlemek amacıyla alkollü kişilere ücretsiz taksi hizmeti sunulacak. Projede özellikle gece kulüplerinden çıkan kişilere uygulanan testte alkol seviyesinin yasal sınırı aşması durumunda kişinin taksi çağrılarak güvenli bir şekilde evine bırakılması hedefleniyor. Öte yandan muhalefet söz konusu projenin gençleri aşırı alkol tüketimine teşvik ettiğini savunurken bazı vatandaşlar da ücretsiz hizmetin vergileriyle karşılanacağını belirterek tasarıya karşı çıktı. Çin Siber Uzay İdaresi, teknolojinin denetimine dair yeni kuralları içeren bir düzenleme taslağı için kamuya danışma süreci başlattı. Yeni kurallarla biyometrik olmayan tanımlamanın yeterli olduğu durumlarda yüz tanıma teknolojisinin kullanılması yasaklanacak. Bankalar, havaalanları, oteller ve kütüphaneler gibi kamusal alanlarda yüz tanıma teknolojisinin kötüye kullanımının önlenmesini öngören taslak ile meşru bireysel hakların, sosyal düzenin ve kamu güvenliğinin korunmasının hedeflendiği belirtildi.
Sağlık alanında yapılan bir araştırmayla noktalıyoruz. The Lancet Planet Health dergisinde yayımlanan araştırmada Avustralya'da gününün çoğunu soğutulmuş ortamlarda geçirenlerin diğer insanlara göre aşırı sıcaklara maruz kaldıklarında ölüm oranının daha yüksek olduğu saptandı. Araştırmacılar açık alanlarda uzun saatler çalışan yerli halkın klimalı ortamda yaşayanlara göre bölgenin sıcak havasına tolerans geliştirdiğini açıkladı. Bilmenizde fayda varın bugünkü bölümünün sonuna geldik. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.